Evet, bir son dakika gelişmesi, Bakan Fahrettin Koca'yı bekliyoruz. Açıklama yapmak üzere kameraların karşısına geçti. Birazdan önemli açıklamayı yapacak. Henüz o açıklama başlamadı elbette ama önemli bir açıklama gelmişti Bakan Süleyman Soylu'dan, İçişleri Bakanı'ndan hatırlayacaksınız. Şehirler arası yolculuklar kısıtlanmıştı. Özellikle otobüs yolculuğuyla, otobüs seyahatleriyle ilgili olarak Bakan Fahrettin Koca da son bilgileri alıyor kurmaylarından. Tabii ağzından çıkacak cümleler bizim için çok çok önemli. Bu akşam acaba nasıl bir açıklama yapılacak? Ama Bakan Soylu'nun dediğimiz gibi yaptığı açıklama önemliydi. Şehirler arası yolculuklar kısıtlandı. Özellikle otobüsler için ve yolculuk yapabilmek için de İçişleri Bakanlığı'ndan izne bağlandı bu yolculuklar. Sahillerde ve piknik alanlarında da cumartesi pazar özellikle son zamanlarda biliyorsunuz havanın da iyi olmasından faydalanmak isteyen vatandaşlarımız ne yazık ki sahillere ve özellikle ormanlık alanlara hücum ediyordu. Bunun da önüne geçilmesi için uyarıda bulundu. Zaten bu konudaki denetlemeler de bölgelerin idari kolluk kuvvetleri tarafından da yapılıyor. Şimdi Bakan Koca zannediyorum başladı açıklama yapmaya. Bir duyabilir miyiz arkadaşlar sesi?
Yeni gelişmeleri sizinle paylaşmak için Bilim Kurulu'yla. Bugünlerde bütün dikkatler koronavirüsle ilgili haberlerde. Ben de yeni gelişmeleri sizinle paylaşmak için Bilim Kurulu'yla buradayım. Önce birkaç şeyi söylememe izin verin. Yaşadığımız günler örneğini bildiğimiz günler değil. Tüm dünya 1 Aralık 2019'dan öncesine dönme mücadelesi veriyor. Çin'de Wuhan adında bir kent ve bulaşıcı bir hastalık. Bir süre bunu duydunuz. Sonra bunu koronavirüs kelimesi izledi. Ardından ölüm, salgın, ülke isimleri geldi. 10 Mart'tan bu yana Türkiye'de hayat değişti. Kayıp sayısının binlerle ifade edildiği, hasta sayısının 90 bine yaklaştığı ülkeler var. Asla onlarla aynı durumda değiliz. Ama oradaki sonuçların umulmayacak kadar kısa sürelerde ortaya çıktığını akılda tutmalıyız. Türkiye insanını korumak için elinden gelen her şeyi yaptı. Küresel soruna karşı ulusal mücadelesini verme yolunu seçti. Yurttaşını dışarıdan gelecek tehdide karşı koruyacak sıkı tedbirleri aldı. Bugün şartlar çok farklı. Önceki tedbirler şimdi sadece bir avantaj. Daha fazlası değil.
Dünya virüsün henüz ortaya çıkmadığı güne artık dönemez. Biz de 10 Mart'tan öncesine dönemeyiz. Önümüzdeki günler istesek de istemesek de kesinlikle farklı olacak. Bu hastalık bütün dünyada hayatı değiştirecek bir yayılma kabiliyetine sahip. Bu tehlikeden uzak durmanın bir yolu yok mu? Elbette var. Hayat tarzımızda geçici bir değişikliğe gitmek. Bu bir bulaşıcı hastalık. En çok sosyal ortamda bulaşıyor. Temas kesildiğinde virüsün önü kesiliyor.